Tavırlarınızı belirler. Sizin kartvizitiniz bu oldu. Bu şekilde davrandığınız için dışarıdaki özler, bu çoban da olabilir, o lokantanın sahibi de olabilir ya da üst düzeyde birisi de olabilir. Özünden baktığı zaman sizi görür. Ama burada görmeyen tek kişi sizsinizdir. Kendi kendinizi görmüyorsunuzdur. Ama yakınmaya devam edersiniz. Burada bunu değiştirmenin yolunu anlatayım size. Dersiniz ki ya tamam ben böyleyim. Bunun da farkındayım. Neden farkındayım? Çünkü kim olursanız olun, ne olursanız olun, akşam ışıklar söndüğünde, kendi kendinize kaldığınızda şurada vicdan denen bir şey vardır. O vicdan o gün yaptığınız her şeyi tartar. Bir teraziye bir tane tüy koyar, öbür tarafına da sizin yapmış olduklarınızı koyar. O kadar hassas bir terazidir ki o, yaptığınız şeyler o tüyden daha hafif olması gerekiyor. Nerede? Şu anda fazla göremiyoruz bunu. Ve o vicdan ağırlaşmaya devam eder. Her geçen gün yapmış olduğunuz her şey için vicdan azabı dediğimiz duyguyu yaşarsınız. Şuranızda yumruk gibi oturur kalır. Dünyanın bütün zenginliğine de sahip olsanız, bütün bankalar size de ait olsa, bütün ülkelerin başında olan insan da olsanız, şuradaki yumruk, sırtınızdaki yük eksilmez, giderek ağırlaşır. Bundan kurtulmanın yolu vardır. Ha, bu insanlar bunu anlatamazlar. Dışarı çıktıklarında, sabah olduğunda yine o kimliği gerektiren kıyafetleri, gerektiren araçları kullanarak hareket ve tavırlarıyla aynı olmaya devam ederler. Burada yapılması gereken, eğer değişim ve dönüşüm istiyorsak şunu yapmamız gerekiyor. Biz ne yapmak istiyoruz? Biz ne olmak istiyoruz? Biz herkesle iyi geçinen, doğayı kucaklayan, yaşamın içinde yaşam olabilen ve mutlu, huzurlu bir hayat yaşamak isteyen bir varlık mı olmak istiyoruz? Bu tersini yaptığımız gibi bunu yapabilmek de çok kolay ve basit bir olgu. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu daha önceki videolarımızda anlattık. Bunu hayalimizde canlandırdığımız imajinasyona duygularımızı yükleyerek yapıyoruz. Ancak bu değişmiş ego ve zihin mevcut bu bedenin doğduğundan bu yana öğrenmiş olduğu bilgileri barındırdığı için ve ego rahatını sevdiği için size diyecektir. Bir dakika ya, sen niye çobanla konuşuyorsun ki? Bak ne güzel güçlü bir adamsın. Orada seni çobanla görürlerse rezil olursun. Onurun yıkılır, şu olur bu. Bir sürü şeyler söyler size. Yolunuzdan çevirir.
Neden çevirir biliyor musunuz? Değişmiş ego yargıya sahiptir. Ona bir tane leblebi tanesi verin. Size elli bin tane yargı çıkarır. Şu kadar santimdir, şurada beneği vardır, burası çukur olmuş, bu küçük, öbürü daha büyüktü, bu az sarıydı, bu daha çok sarı, beyaza kaç. Bin tane size seçenek çıkarır. Yargılar, yargılar, yargılar. Sizin o düşüncenizdeki masum leblebiyi alır küçücük bir susama çevirir. Siz onu artık imajine de edemezsiniz. Alıp bilinçaltınıza da yerleştiremezsiniz. Sizi yolunuzdan çevirir, oturur keyfine bakar. Oh, bir şey değişmedi, bugün de güzel. Sizin yapmanız gereken tek şey şudur. Eğer içinizden bir ses diyorsa ki artık değişme zamanı geldi. Ben de artık huzurlu, mutlu olmak istiyorum. Gerçekten güçlü, varlıklı ve mutlu olmak istiyorum diyorsanız şunu yapmanız yeterli. Aklınıza bu düşünce geliyorsa tamamen yargıyı uzaklaştırın. O düşünceyi ölçüp biçmeyin. Yani böyle yaparsam şöyle olur mu? Ya o görürse benim için bunu söyler mi? Ya da sana yakışıyor mu derler mi? Ya koskoca adamsın, çocuğun yanında ne işin var derler mi? Ya da sen bilmem kimsin, dağın başında çapa yapan, bakla diken bir adam haline gelmişsin. Bir sıkıntın mı var diyebilirler. Bunları yaşıyorum ben. Hayır. Ben mutluyum. Ben huzurluyum. Ben güçlüyüm. Ve ben bunu yaşamak istiyorum. Ruhumu doyurmak istiyorum. Kimin ne dediği konusunda hiçbir kanıya, yargıya, hiçbir şeye başvurmuyorum. Sadece içimden gelen duyguyu hayal ediyorum. Ve hayal ettiğim her şeyi yaşıyorum. Yani imajine ettiğim, onun duygusunu hissettiğim her şeyi yaşıyorum. Ve ne oluyor biliyor musunuz? O etrafınızda sizi blokaj yapan, sürekli güdüleyen insan kitleleri yok olmaya başlıyor. Onun yerine saf, temiz, etrafınızda sizi mutlu eden, özü sözü bir olan, pırıl pırıl insanlar oluşturmaya başlıyor. Ve siz onlarla ilişkiler içine giriyorsunuz. Ve çok mutlu şeyler yaşıyorsunuz. O kadar huzurlu oluyorsunuz ki. Bunun denemesi bedava. Bunun için para almıyorlar. Sadece hayal edeceksiniz. Ve hayal ettiğiniz şeyi olmuş gibi yapacaksınız. Ama bunu yaptığınızda o değişmiş egonuzu da ikna edeceksiniz. Nasıl ikna edeceksiniz? O hissi o kadar güçlü hissedeceksiniz ki egonuz diyecek ya, aa ne güzel ya, çok güzelmiş. Evet, bu doğru. Aşamasına geldiğinde bilinçaltına diyecek ki sen dağa git, çapayı da al, baklayı da yap. Ve o andan itibaren arabaya biniyorsunuz. Hiç bilmediğiniz bir yola geliyorsunuz. Hiç gitmediğiniz, hiç tanımadığınız bir insanların yanına geliyorsunuz. Ve sanki bin senedir burada yaşıyormuş gibi huzurlu ve mutlu olabiliyorsunuz.
Demek istediğim bu. Yargılamayın. Hayalinizde barındırmaya çalıştığınız, imajine etmeye çalıştığınız düşüncenizi yargılamadığınızda, onu kesip biçmediğinizde, paramparça etmediğinizde o direkt bilinçaltınıza geçiyor. Ve bütün hücre yapınızda bunu projekte ediyorsunuz. Ve hayatınızda yaşayarak gözünüzle görüyorsunuz. İşte öz söz, göz bütünlüğünü oluşturuyorsunuz. Kısaca bilinçaltının çalışma şekli bu. Gücü de bu. Değiştirme tekniği de bu. Aslında çok basit. Yani bunun için su içmek için harcadığınız enerji kadar basit bir enerji harcıyorsunuz. Zor olan kısmı o yargılardan kurtulmak. Yargıları çıkarıp attığınız noktada her şey saf, temiz ve çok basit hale geliyor. Evet, sorularınız varsa sorularınızı yanıtlayalım.
<clears throat> Aynur Hanım iyi akşamlar demiş.
İyi akşamlar.
Saide Hanım iyi akşamlar. Deniz Deniz iyi akşamlar. Ee, Silahmet, e, Şahin galiba selam demiş. Şahin tanıdığım en iyi L P N L P uzmanı, N L P hocası demiş.
N L P, evet. Değil, N L P ile alakası yok ama öyle olsun. Siz öyle diyorsanız öyledir.
Ee, Elif Hanım iyi akşamlar Aşkın Bey. Bugün bir canlı yayın yapsaydı diyordum. Çok sevindim sizi görünce.
Siz istediniz, biz yaptık.
Erzurum'dan selamlar, saygılar, iyi akşamlar demiş Lale Hanım.
İyi akşamlar.
Melik. İnancımız her şeydir. Her inancımızda bilinçaltımızsa Tanrımız düşüncemizde yaratırız. Ve bu bilinçaltımızdan geliyorsa bilincimiz bilinçaltımız re- rehberimiz midir?
Çok güzel bir soru sormuş. Biraz karışık sormuş. Ben toparlayayım onu. Çok da güzel. Yani benim anlatmak istediğim bir şey vardı. Ee, onu sormuş. Güzel. İnanmak kelimesi zahiridir. Olabilir. Olabileceğini zannediyorum demektir. Bununla yaptığınız hiçbir imajinasyon hiçbir zaman olmayacaktır. İnandığınız hiçbir şey olmaz. Bildiğiniz bir şey olur. Ve şimdi de olur. Bakın bu çok önemli. En önemli püf noktası budur. Bilmek yaratmayı gerektirir. Yani şöyle düşünün. Ben şu an yaşıyorum, görüyorum. Bir arkadaşım var burada. Ahmet ismi. Çok, çok muazzam, çok naif bir insan. Bundan üç dört ay önce bir tarlaya gittik. Birlikte böyle baktık. Oturduk. O anlatmaya başladı. Dedi ki, abi buradan buraya böyle yaparım. Buraya duvar örerim. Buradan bir tane teras çıkarım. Şuraya bir şömine koyarım. Buraya kapı yaparım. Buraya jacuzzi koyarım. Bakın, imajinasyonu benim yanımda sesli olarak yaptı. Bu konularla hiçbir bilgisi yok. Hiçbir bilgisi yok.
Bakın, yapabilirim, yapar mıyım, param olur mu, malzemeyi nerede bulurum? Hiçbir, bunlarla ilgili hiçbir şey